Burada toplanma amacımız deprem. Her gün yaşıyoruz. Her gün hissediyoruz. Her gün daha da korkmaya başladık. Her gün Kahramanmaraşlar olarak daha da paniklemeye başladık. Bu paniğin karşısında ne yapacağımızı, nasıl bir yol izleyeceğimizi maalesef bilmiyoruz. Kıymetli yöneticilere buradan sesleniyoruz. Bakın, deprem artık kapımızda değil. Deprem tam ayaklarımızın altında. Doğu Anadolu fay hattı ve Kahramanmaraş'ta iki bin on bir yılında keşfedilen iki fay hattı üzerinden iki büyük deprem bekleniyor. Bunu uzmanlar her platformda açık açık söylüyor. Diyorlar ki iki tane büyük fay hattı var. Kahramanmaraş'ta beş yüz yıldır, altı yüz yıldır bu iki fay hattında deprem olmadı. Çok fazla enerji birikti. Bu nedenle yedi şiddetinin üstünde, bakın yalnız duymuyorsunuz, yanlış duymuyorsunuz. yedi şiddetinin üstünde bir deprem bekliyoruz diyorlar. Biz de buna istinaden bilim adamlarının söylemiş olduğunu Sayın Valimiz başta olmak üzere Kahramanmaraş'ın Büyükşehir Belediye Başkanı'na, kıymetli belediyelerimize, AFAD Bölge Müdürlüğümüze, AFAD çalışanlarımıza ve Kahramanmaraş'ın altyapısıyla sorumlu her kimse, onlara, her bir sivil, sivil toplum kuruluşuna, her bir siyasi parti mensuplarına buradan sesleniyoruz. Kahramanmaraşlı depreme hazır değil. Kahramanmaraş olarak bizler depreme hazır değiliz. Daha geçen yıl Elazığ depremini yaşadık. Beş buçuk şiddetinde ve biz o depremde Kahramanmaraşlı olarak hep beraber aynı anda araçlarımızla sokağa indik. Hiç kimse bir adım ilerleyemedi. Herkes evinin önünde durmak zorunda kaldı. Yanımızdaki koca koca binaların yanında mahsur kaldık. Ve biz yetkililere buradan sesleniyoruz. Kahramanmaraş'ın bir risk analiz planı var mı? Varsa bunu kimler biliyor? Sadece Kahramanmaraş'taki on on beş kişinin bilmesi yetmez. Vatandaş bunu biliyor mu? Vatandaştan yetkililere sesleniyoruz. Bir an önce Kahramanmaraş'ta imari, imar olarak kentsel dönüşüme ihtiyaç var. Bir an önce özellikle doksan dokuz depreminden önce yapılan binaların tamamının güçlendirilmesi veya kentsel dönüşümde yeniden yapılması gerekmektedir.